Üyeleri, değerli misafirlerimiz, kurumumuzun değerli müdürleri, yine basınımızın değerli temsilcileri, hepinize hayırlı günler diliyorum. Haziran ayı bir Haziran itibariyle meclisimizi açacağız. Önce bir yoklama alalım, sonra gündemle ilgili değerlendirmelerimizi gerçekleştiririz. Buyurun.
Saygıdeğer başkanım, çok kıymetli hazirun, Akçaabat Belediye'miz Haziran ayı Belediye Meclis toplantısının yoklamasını alıyoruz. Cevdet Bayraktar, Davut Geri Gelmez, Zübeyda Kazaz, Burak Ekici, Salih Tarakçı, Erhan Nadir, İsmet Krali, Murat Üçüncü, Yücel Öztürk, Satu Şahin, Hasan İleli, Osman Zeki Alşan, Selahattin Sarali, Muhammed Köse, Murat İşçi, Özkan Öztürk, Melikşah Atasoy, Ersel Ertem, Ahmet Öztürk, Mehmet Özbayrak, Aytekin Semerci, Erol Gedikli, Baki Moradoğlu, Musa Şahinkaya, Hakan Kuvvet, Tuncay Demirci, Hasan İnce Hasan, Özgür Arslan, Ali Keskin, Seher Melek.
Evet, değerli meclis üyeleri, gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla Sayın İsmet Krali'nin, Sayın Murat Üçüncü'nün, Sayın Yücel Öztürk'ün, Sayın Muhammed Köse'nin, Sayın Melikşah Atasoy'un, Sayın Ersel Ertem'in, Sayın Aytekin Semerci'nin, Sayın Erol Gedikli'nin, Sayın Baki Muradaoğlu'nun ve Sayın Tuncay Demirci'nin ve Sayın Özgür Arslan'ın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, Bir değerlendirmem olacak benim. Ondan sonra inşallah söz vereceğim sizlere. Daha sonrasında da gündemimize geçeceğiz. Biliyorsunuz vefatlarımız oldu. Dün Sayın İbrahim Usta, Usta'yı ebediyete uğurladık biliyorsunuz. Kendisi hem iş camiasında hem de spor camiasında sevilen birisiydi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine aynı şekilde hemşerimiz Tamer İnan'ın evladı Yusuf Atakan İnan, ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve biliyorsunuz on dört Mayıs'ta milletvekilleri seçimlerimiz oldu. yirmi sekiz Mayıs'ta da Cumhurbaşkanlığı seçimlerimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yine Cumhurbaşkanımız olarak milletimizden almış olduğu yetkiyi e, inşallah beş yıl daha devam ettirecek. Buradan bütün e, milletvekillerimize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Ve ilçemizde yapacağımız işlerle ilgili de süreçlerin e, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yine dün Belediyeler Birliği'mizin seçimi vardı. Orada da Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız yeni başkan olarak seçildi. Onu da buradan tebrik etmek istiyorum. Ve belediye meclis üyelerimizden İsmet abimiz, İsmet Kral abimiz bugün hac vazifesini yerine getirmek üzere sabah uçağıyla beraber hacca gitti. Kendisine de Rabbim den kolaylıklar diyorum ve inşallah Rabbim edeceği duaları kabul eder. Rabbim çıkmış olduğu yolda ona hayırlı, uğurlu imkanlar verir. Ve ayrıca bize de dua etmesini temenni ediyoruz. Onu da kendisine giderken, uğurlarken onu da söyledim kendisine. Allah hayırlı etsin. Evet değerli arkadaşlar, işlerle ilgili arkadaşlarımız bir sunum hazırladılar. Onu da başlayayım. Evet, Orta Mahalle Müzemizi güzel bir açılışla açılışını gerçekleştirdik. Güzel bir organizasyon oldu. Orta Mahalle'de turistler için, gelen ziyaretçilerimiz için bir nokta. Uzun zamandan beri arkadaşlar çalışıyorlardı üzerinde. İlçemize hayırlı uğurlu olur inşallah. Sahildeki altyapı çalışmamız devam ediyor. Düzenlemelerimizin yavaş yavaş e, sonuna doğru geliyoruz. Toprak e, tesviyeleri Nihat Usta tarafından başlayıp batıya doğru ilerliyor. Bu arada da yapacağımız işte kuru havuzu ve onunla ilgili altyapı çalışmaları devam ediyor. TİSKİ de bir taraftan oradaki kanalizasyon hattını geçiriyor. Yine aynı şekilde doğalgazla ilgili de sürecimiz o bölgede tamamlandı. Sadece doğalgazın e, yolun karşısına geçirilme işi kaldı. Kültür merkezimizi de ziyarette bulunduk ve salon hemen hemen ortaya çıktı. Şimdi bu mevcut durumdan üstte iki katımız daha var. Daha sonra inşallah Mehmet Bey de beraber idik. E, Trabzon dönüşü ziyarette bulunduk oraya. Güzel bir e, eser olacak ilçemize İnşallah bittiğinde. O bölgenin hem e, ihtiyaçlarını karşılayacak, özellikle organizasyon anlamında. Dün akşam örnek verebilirim. Dün akşam e, Halk Eğitim Merkezimizin e, Türk Halk Müziği konseri vardı ama salonumuz maalesef e, yeterli değildi. Ayakta insanlar vardı. Burası o ihtiyacı kısmen tamamlamış olacak. Spor lisemiz, e, gezme fırsatı buldum. İçerisi okul, sınıflar hemen hemen bitti. Sadece içerisindeki mobilyası ve kapıları takılacak. Bittikten sonra spor salonunun biraz daha eksiği var. Göründüğü üzere fotoğrafın şu kısmında da Sebat Kulüp binasının temeli açıldı ve kazıkları çakıldı. Ve üzerinde krobetonu ve e, temelinin atılmasıyla beraber Sebat Kulüp binamıza da güzel bir hem futbolcuların konaklayabileceği hem de spor faaliyetlerini yerine getirebilecekleri bir kulüp binası inşallah kazandırmış olacağız. Bu konuda yine e, Vakıfbank Genel Müdürümüz ve e, hayırseverimize buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, otel binamız şekilleniyor. İçerisindeki odalar, üst kattaki odalarımız hemen hemen çıktılar. Mobilyaları yerleşiyor içerisine ve cephesi de yavaş yavaş oluşuyor. Bu konuyla ilgili de Ali Bey, ben unutuyorum. Ee, o cephelerle ilgili en sonki durumu ben görmek istiyorum. Ee, ve bittikten sonra işte yedinci aya yetiştirmeye çalıştıklarını söylüyorlar bize. Ben de yetiştirirseniz size yemek ısmarlayacağım diyorum onlara. Ee, böyle de bir durum var. Ee, İnşallah yetiştirirler. Ee, burada insanlar konaklarlar. Ee, yüz yedi oda olacak biliyorsunuz bu otel binasında ve şehre değer katacağını düşündüğüm bir nokta.
Evet, Pulathane Bulvarımızdaki asfaltlama çalışmaları Yeni Mahalle Lazlar'a kadar tamamlandı biliyorsunuz. Sadece e, Harmancık Kavşağı harici ufak tefek bağlantılarında düzenlemeler devam ediyor. Bunlar da tamamlandığında inşallah ihtiyacı anlamında şehrin trafiğini sirküle etme anlamında önemli bir e, destek olacağını düşünüyorum. Yine Atatürk Bulvarı'ndaki çalışmalarımız başladı. Bu konuda bir P D F'imiz olacak. Ona birazdan döneceğim. Ee, yine spor salonumuz, eski Yaprak Düğün Salonu'nun olduğu yer burası. Yansıdaki görmüş olduğunuz yer. Burayı spor salonu olarak düzenledik. İçerisinde e, fitness'ından e, çalışma alanlarına kadar bir spor alanı, özellikle bu bölgedeki hanımefendilerin ve gençlerin gidebileceği bir alan olacak. Şehrimize hayırlı olsun. Kütüphanemiz sekiz, dokuz yirmi iki mi sekiz yirmi iki mi Recep Bey? Turan Bey? dokuz yirmi iki. dokuz yirmi iki. Evet. dokuz yirmi iki saatleri arasında artık açık. Bu konuda da önümüzde e, önemli bir sorundu. Öğrencilerin çalışma ortamları anlamında sorun yaşıyorlardı. O da aşılmış oldu. Asfaltlama çalışmalarımız mahallelerimizde yirmi bin, bu süreçte yirmi bin ton civarında asfaltlama çalışması gerçekleştirdik şehrin dört bir tarafında ve bu da kısım kısım yavaş yavaş yine devam ediyor. Köy Yaşam Merkezi'nde depremzede ailelerimiz ve öğrencilerimizle beraber bir etkinlik gerçekleştirdik. Onları burada yalnız olmadıklarını onlara anlatmaya çalıştık. Ee, güzel bir yer oldu burası. İnşallah Kuruçam'daki de bittiğinde bu şekilde öğrencilerimizle, oradaki bölge insanlarıyla beraber güzel bir çalışma noktası, etkinlik noktası olacak. Yine Anneler Günü'ne özel bir etkinlik gerçekleştirdik. Annelerimiz ve çocuklarımızla beraber. Anneler çocuklarıyla beraber e, bir arada oyunlar oynadılar. Akçaabat'ın da on dokuz Mayıs coşkusunu yaşadık hep beraber. Buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yine ve bütün şehitlerimizi bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Önemli bir etkinlik oldu.
Lise arası futbol turnuvası, ortaokullar arası voleybol turnuvası ve lise arası kadın ve voleybol turnuvası, basketbol üç sayı ile ilgili bir basketbol turnuvası daha düzenlemiş ve akşamda bir güzel tiyatromuz var. Belediye tiyatromuzun e, oynayacağı Entrikalı Dolap Komedyası diye bir tiyatromuz var. Buradan bütün hem izleyenleri hem belediye meclis üyelerimizi davet ediyorum. Orada hep beraber tiyatro izleme heyecanımız, hep beraber gülelim, eğlenelim istiyorum. Ve arkadaşlar P D F'i açabilir misiniz? Tamam, AutoCAD'den gidelim. Bırakın bana. Değerli arkadaşlar, burası, bunu daha öncesinde sizinle beraber ben paylaşmış idim. Ama tekrarından paylaşayım. Burası belediye binamız, bu kısım. Ve önünde belediyenin ihtiyacını karşılayacak bir otopark kendisine ait. Ve yolumuz karşı taraftan akacak şekilde bir düzenleme. Şurası taksi durağı. Bu buradan kalkıyor ve şu kısma taşınıyor. Üst geçidin altında ve taksiler buraya sıralanıyorlar. Burası bu şekilde batıya doğru düzenlenerek genişliklere yol şey, yolu yolu diğer tarafa öteliyoruz. Yani ana yola doğru öteliyoruz. Buradaki birikmeleri, sıkışmaları da engellemiş oluyoruz. Bu şekilde <clears throat> hamam çimeninin önüne kadar gideceğiz. Planlamamız bu. Burada soru işareti olan varsa tabii ki cevaplayabilirim. Bunda
Başkanım, şu andaki çalışma
evet. Bu şu andaki çalışma o. Onun için ben bunu açtırdım. Herkese bilgilendirmek için. Bunu kısım kısım, bölge bölge. Şu anda sadece e, şeyin önünü yapıyoruz. E, kaymakamlığın önünü yapacağız. Burası bittikten sonra belediyenin önünü yapacağız. Sonra gidip e, merkez ilköğretimin önünü yapacağız. Sonra hamam çimeninin önünü yapacağız. Böyle bir düzenlemeyle sirkülasyonu oradaki e, vatandaşı da çok fazla etkilemeden işi çözmüş olacağız.
Başkanım, o hamam çimenlerinden belediye otobüsleri bazen onu da
Giremiyorlardı. Onu da bir şekilde bu, bu düzenlemeyle beraber çözeceğiz. Aynı şey bizim belediyenin önünde de oluyor dedi. Sıkışma oluyordu farkındaysanız. Onları da burada gidermiş olacağız. Evet. Görsel üç boyutlusunu hazır, arkadaşlar hazırlamamışlar. Hazırlarlarsa biz, ben buradan sizinle paylaşacağım. Evet.
Orada içeri yol var mı başkanım şehir içine?
Sert zeminlerde şehrin içerisindeki dalan caddelerde de düzenlemeler var.
Yok, onu demiyorum. Yeni bir yol açacak mı?
Yok.
Parkın orada yok.
Yok yok. Yönü bir yok.
Eski hastanenin yeri yok.
Yok. Orada bir yönü yol açımı yok. Burayı komple bir bütün halinde düşünüyoruz. Şurayı diyoruz. Burada minibüslerin de ihtiyacını karşılayacak bir otobüs durağı aynı şekilde planlıyoruz. Burası da aynı. Burada insanlar daha rahat bir şekilde otobüse, minibüse binsinler. O yol üzerinde durup kalkmalar bir şekilde engellensin. Hedef bu. İnşallah istediğimize ulaşırız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Söz almak isteyen varsa buyursun. Buyurun Mehmet Bey.
Hastanenin yeri bize intikal etti mi?
Şu anda bize iki yıllık süreçte bize tahsistir. Geçici tahsistir hastane. Evet, geçici tahsistir.
Niye geçici?
Pro, üzerindeki projeyi uyguladıktan sonra kesin tahsis yapılacak. Süreç bu şekilde.
Projemizde değişiklik yok. Meydan park mı?
Meydan olacak orası.
Oradan yol falan gibi bir şey olmayacak.
Yani şu aşamada yok gibi duruyor. Proje yolsuz planlanıyor.
Ama olsa fena olmaz galiba gibime geliyor.
Şöyle, e, sirkülasyonlar önemli. Orada bir geniş bir meydan önemli. Buradaki bazı etkinlikleri yapacağımız bir meydana ihtiyacımız var. Hem kaymakamlık hem şey arasında. Değerlendirilebilir ama sonradan bir hesap yapmak lazım ona. Bir bilimsel alt, altyapı oluşturmak lazım ona. Ondan sonra karar vermek lazım Mehmet Bey.
Onun kenarındaki dere
Onun da D S ile, onun için bu, bu şekilde gecikiyor. D S ile görüşüyoruz onu. O dereyi de ıslah edelim mi etmeyelim mi sorusu var. Arkada tescilli binalar var. Tescilli binalar derenin üzerinde kalıyor. Bunların hepsi şu anda temeldeki sorunlarımız. Ee, gecikmesinin sebebi de o açıkçası. Evet. Buyurun Osman Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım, sayın müdürlerimiz, sayın misafirler ve basın mensuplarımız. Tabii başkanımızın yaptığı sunumda gerçekten güzel çalışmalar var, gerçekten gurur duyacağımız. Ee, bu çalışmaları gerçekten e, Beğenerek ve e, halkımızın bize verdiği intibaya göre çok güzel sonuçlar elde ettik. E, sadece şu konuyu ben belirtmek istiyorum. Şimdi Akçaabat'ımızın, yani Türkiye genelinde e, Trabzon'a araç sayısı açısından çok yüksek bir rakam düşüyor. Trabzon'da en yoğun ilçesi Akçaabat. Akçaabat'ımızın araç e, parkı konusunda sıkıntısı var. Tabii yapılacak olan pazar yerindeki kapalı otopark da biliyoruz ama yazın burada büyük bir yoğunluk yaşanacak ve buna alternatif bir e, park alanları oluşturacağı, oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem halkımızdan hem esnafımızdan burada büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bunların e, Akçaabat'ı gezmek isteyen, alışveriş yapmak isteyen ve her halükarda bu güzellikleri dolaşmak isteyen insanlar arabalarını rahat rahat çekemiyor. E, bu konularda biraz daha e, daha öncelikli olabileceğini düşünerek söylüyorum. E, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Osman Bey. Evet değerli arkadaşlar, buyurun Hakan Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli misafirler, dairemizin değerli amirleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz ayda vefat eden bütün hemşehrilerimize şimdiden Allah rahmet eylesin diliyorum. Yine geçtiğimiz ay içerisinde yapılan on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs'taki seçimlerde millet iradesinin sonucunda ortaya çıkan tablodaki bütün milletvekillerimize, seçilen bütün milletvekillerimize ve e, yine e, seçilen Sayın Cumhurbaşkanımıza e, hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Vatana, millete hayırlı sonuçlar inşallah getirecektir diye e, düşünüyorum. E, meclisimizin e, yapacak olduğumuz çalışmalarda e, yine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Hakan Bey, sağ olun. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli daire amirlerimiz, kıymetli misafirler, basınımızın değerli temsilcileri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Haziran ayı toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşan bütün vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii e, bir iki aydır yoğun bir süreç geçirdik. yirmi sekiz Mayıs'ta da süreci sonlandırmış olduk. Trabzon'dan altı tane milletvekilimiz Trabzon'u temsilen Ankara'ya gittiler. Ben altı tane milletvekilimize de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Ee, başarılar diliyorum. Aynı zamanda yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a kolaylıklar, başarılar, iyi çalışmalar temenni ediyorum.
Başkanım, bu e, hastanenin yeriyle ilgili görselde e, orası açık alan olacağını söylediniz.
Meydan.
Meydan alanı, evet. Tabii o aradan geçen dere bu parkla beraber oranın bütünleşmesini herhalde engelliyor, değil mi? O derenin bypass edilme veya başka bir tarafa verilme durumu var mıdır, yok mudur? Niye söylüyorum başkanım? Merkezde o alan bize güzel bir otopark alanı olarak çıkabilir. Aşağıya doğru da e, katlar yaparak merkezdeki problemi bir nebze olsun da çözme imkanına bize verebilir. O manada soruyorum. Eğer onun bypass olma durumu olursa, aradaki derenin başka bir tarafa aktarma durumu, o alanı iki tarafı da birleştirerek güzel bir otopark alanı orada çıkar diye düşünüyorum. O konuyla ilgili çalışmanız var mı bilmiyorum ama e, bu şekilde değerlendirmesinin faydalı olacağını da yine düşünüyorum. E, ben teşekkür ediyorum. Tekrar meclisimizin, Haziran ayı meclisimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet, değerli meclis üyeleri, hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi gündemimize geçeceğiz. Gündem dışımız varsa havalelerini gerçekleştirelim.
Belediyemiz memur norm kadrosunda boş kadro derece değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi. Birinciyi arz ettim başkanım. Memur norm kadrosunda boş kadro derece değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle Plan Bütçe Komisyonu'na al. Komisyona gerek yok. Öyle mi? Tamam. Buyurun.
Belediyemiz Orta Mahalle Müzesi için giriş ücreti tarifesi belirlenmesi hususunun görüşülmesi.
Evet, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bunu Plan Bütçe Komisyonu'na havale ediyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
İlçemiz Dört Yol Karacakaya Mahallesi, Giresun kırk iki, Bursa on, Ceyhan iki, Adana Pafta, Akçaabat Düzköy il, ilçe yolu, Dört Yol Karacakaya Mahallesi yolunun on dört arası ek kamulaştırma planı ve kapsam daraltma planı kapsamında sunulan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin görüşülmesi.
Evet, oylarınıza, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Mülkiyeti belediyemize ait Dürbünar Mahallesi üç yüz doksan beş ada beş nolu parselin TEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne devrinin görüşülmesi.
Kaya Bey, burası neresi?
Orada yazım hatası var. E, şu andaki e, Kadınlar Pazarı'nın yeri üç yüz doksan beş ada beş parsel tamamını oluşturuyor. üç yüz doksan beş ada beş parsel içinde bulunan doksan metrekare yerin devreye satışı olması gerekiyor. O şekilde düzgünler.
Peki, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu'nda bu konuyu irdeleyin, ona göre tekrar konuşalım. Buyurun.
Belediyemiz Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü İç Hizmet Yönetmeliği yönetmeliğine ekleme yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle Plan Bütçe Komisyonu'na havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Burada yönetmelikte bir değişiklik yapacaklar arkadaşlar. Onunla ilgili.
Gündem dışlarımız bu kadar başkanım.
Evet. Buyurun gündemimiz. Gündemle ilgili görüşebileceğimiz maddemiz varsa gündemimizi konuşalım.
Norm kadrosu.
Yoksa burada bırakalım. Yarın devam ederiz. Birinci maddeye görüşebiliriz. Buyurun.
Belediyemiz memur norm kadrosunda dolu kadro derece değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Bir önceki maddeyle bir o zaman. Öyle mi? Tabii olur. Evet. Evet değerli arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Burada bir tekniker kadrosunun derece değişikliği. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci ve üçüncü maddeler İmar Komisyonu'nu ilgilendiriyor. Anladığım benim. O zaman İmar Komisyonu'na buyurun okuyun. Mahmut Bey buyurun okuyun, ben havale edeyim.
İlçemiz Söğütlü Mahallesi üç yüz doksan dört ada kırk sekiz nolu parselde yapılması planlanan binaya ilişkin çatı talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, İmar Komisyonu'na havalesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Buyurun.
İlçemiz Osman Baba Mahallesi altı yüz altı ada kırk üç, altmış dört ve altmış beş nolu parselleri kapsayan alana ilişkin imar planı değişikliği teklifinin görüşülmesi.
Yine aynı şekilde İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü meclisimizi burada sonuçlandırdık. Yarın yine aynı saatte burada görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.